Gülüş tasarımı, diş hekiminin biyolojik uyum, fonksiyon, diş etinin sağlığı, dişlerin birbiriyle ilişkisi ve estetik zevkini birlikte kullanarak güzel bir görünüm yaratmasıdır. Peki gülüş tasarımında uygulanan estetik tedaviler nelerdir?
Öz bakım ve dış görünüş çok önemli bir hale almaya başladı. Biz de diş hekimi olarak hastalarımıza bu konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu öz bakım ve diş estetiği gülüş tasarımından önce hastalarımızı biz 6 ayda görmek istiyoruz. Niye? Hastalarımızın diş eti problemleri halitosis dediğimiz ağız kokusuna sebep olmakta ve bu hastanın sosyal hayatındaki ilişkilerini çok kötü olarak etkilemekte. Onun için 6 ayda bir kontrol çağırıyoruz. Yine çocuklarımızı da 3-4 yaşlarından itibaren diş hekimi kontrolüne götürmek lazım. Yine yarın öbür gün estetik sorunlara sebep olabilecek ortodontik tedavilere ihtiyaç duyabilirler. Bu tedaviler genelde 10-11 yaşlarında başlayabilir ya da biraz daha ileri yaşlarda. Basit ortodontik tedavilerle bir sene, 1,5 sene sürecek ortodontik tedavilerle ileride estetik açıdan sıkıntılı olan işlerden kurtulmuş olacaktır ve tedavi gereksinimi olmadan kendi orijinal dişleriyle hayatını sürdürecektir. Yetişkin hastalarımızda ne oluyor diş estetiği? Gerek diş rengindeki koyuluklar, daha parlak bir görüntü isteği hastalarımıza basit uygulamalarla, diş beyazlatma gibi basit uygulamalarla aşabiliyoruz. Diş eksikliği ya da form bozukluğu olan hastalarda laminalar, zirkonyum kronlar, camsı porselenlerle yapılan kronlarla bu estetiği yerine koymaya çalışıyoruz. Eksik dişi olan hastalarda gülüş estetiğini sağlamak için implantları kullanıyoruz. İmplantlar çene kemiği içine yapılan titanyum vidalar diye düşünelim. Bunların üstüne yaptığımız kronlarla, eksik dişlerle olan hastalarda uygulamaları gerçekleştirip gülüş estetiği sağlanmakta.
Çeşitli nedenlerle çene kemiği eriyen hastalara da implant tedavisi yapılabiliyor.
Çene kemiğini aşırı derecede kaybetmiş hastalarda da All-on-4 tekniği dediğimiz 4 implant üstüne yapmış olduğumuz hibrit protezlerle hastaların fonksiyonunu yerine kazandırabiliyoruz. Yine daha ileri vakalarda özellikle üst çenede elmacık kemiklerine koyduğumuz uzun implantlarla yaptığımız hibrit protezlerle hastalarımızın hem gülüş estetiğini sağlamış hem de fonksiyonunu sağlıklı bir şekilde yerine getirmiş oluyoruz.